Merhabalar arkadaşlar, benim İlkan. Bugün sizlerle Online Soccer Manager'de tekrardan bir kulüp bulacağım kendime. Ve hemen başlıyoruz. Şuradan Şampiyonlar Ligi'ne girelim. Bakalım büyük takımlardan var mı kimse? Şöyle bakıyorum. İnşallah Juventus falan boştur derken onlar da dolu. Buralar dolu arkadaşlar. Ve hemen Türkiye'ye gireceğim. Ve evet, bunlar da dolu arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan hemen turnuvaya basacağım. O Şampiyonlar Kupası elemeleri diye bir şey gelmiş. O Juventus, Liverpool, Barcelona'yı almışlar. Şöyle bir bakalım. Paris. Ben Paris'le sözleşme imzalıyorum arkadaşlar. Ve şuraya hemen EKK Game TR 16 diye ekliyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun Paris Saint-Germain. Ve hemen tam eğitime geçe basıyorum. Tamam. Bonus talep et diyorum. Şöyle bir kadroma bakacağım. Ve bakalım. Şimdi 3 olabilir. 3 burada olabilir. Tamam ya. Dizilişe gireceğim. Ben şuradan diziliş ayarlayacağım. Arkadaşlar. 4-1-4-1 var mı burada? Bakıyorum. Yok. 4-1-4-1 yok arkadaşlar. O zaman ben karar vereyim, geliyorum. Arkadaşlar 4-2-4-B yaptım. Kalede Navas. Sağ bekte Marquinhos ve Kimpembe, Diallo ve Kehrer de oralarda görev alacaklar. Ama şunu Diallo ile yer değiştireceğim. Orta sahada Verratti ve Herrera. İleride ise orada Kim oynayabilir? Sol tarafa Neymar. Sağ tarafa Di Maria. İleri onu şuraya da Icardi'yi yerleştireceğim ve yedekleri ayarlayacağım. Sergio Rico, Florenzi, Bernat, Tasahalar, Gueye, Pereira, Sarabia ve Kean şeklinde olacak. Arkadaşlar. Böyle bir şeymiş. Böyle sonun altı, yani Şampiyonlar Ligi gibi bir şey işte. Rövanş maçları da var. Ligimiz ne zaman başlıyor acaba? Ona bakabilir miyim? Maç takvimi. İlk maç ne zaman? Barcelona ile eşleşmişiz. Dur, yanlış yere girdik. Nereye basacaktık ya? Arkadaşlar bu arada şarkım çıkacak az bilerse. O yüzden de beni takipte kalma nedenlerinizden biri de bu. Ha evet. 20 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar, çok kısa oldu. Ama yani kısa olması gerekiyor. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz demeyeceğim. Paredes. Draxler anında sat. Evet. Paredes'i de anında satacağım. Rafinha, bizim de bir sürü şeyimiz varmış ya. Orta sahamız. Boş orta saha. O şey biterse bitsin. Who is Atil filan. Kurzawa varmış. 5'e satacağım. Ve bir de Dakba 4,4 ediyor. Bu 1,5. Bu da 1. Bakır falan var. O zaman ben Dagba'yı satıyorum. Ben ve 51 milyon bütçemiz var arkadaşlar. Forvet'e ihtiyacım var mı ona bakayım. Bence yok forvet'e ihtiyacım. Orta sahaya kötü isimler var. Ve Koulibaly'yi ekliyoruz.
Kaleyi sağlam bir kaleci almak istiyorum. Ve onu da ekledik. De Gea'yı. 12 milyonumuz kaldı. 12 milyonla da bir şey alamayız. Durun. Kaleye Keylor Navas'ın yerine De Gea'yı aldım. Ve şuraya da Diallo'nun yerine de Koulibaly geliyor. Şurada Kimpembe Koulibaly değişikliği olacak. Ve şurada Bernat'ın yerine de Diallo gelecek. Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.